Spor alanında spor eğitim modeli diye bir modelimiz var. Bu modelden esinlenerek yola çıktık. Öğrencilerimiz bu modelde çok önemli yer teşkil ediyor ve buna uygun olarak bütün organizasyonun içerisinde hakem, organizatör ve diğer bütün görevlerde öğrencilerimizin olmasını istedik. Sadece sporu yapan olarak değil, sporun mutfağı olan bu organizasyonlarda da aktif olarak rol almalarını istedik. Tabii ki bütün birimlerden, bütün üniversiteden katılımın gerçekleşmesini ve sporun dostluğu, kardeşliği pekiştirici ve sosyal yönünü önemsedik. Bu şiarla yola çıktık ve şu an yaklaşık 2 günlük bir hızlı maratonun sonunda bu noktaya geldik. Bugün tabii birçok branş, 19 branştan bahsediyoruz. Kadın, erkek, personel, kadın personel, erkek personel, bu kapsamda yüzlerce müsabaka, yüzlerce etkinlik gerçekleştirildi. İlkini gerçekleştirdiğimiz bu spor oyunlarında sizlerin de desteğiyle, sizlerin de katılımıyla 863 öğrencimizin ve personelimizin katılımıyla kendi çapında oldukça büyük bir organizasyon gerçekleştirdik.
Karabük Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ailesi adına her zaman ortaklaşa yapacağımız faaliyetler için bizlere desteklerini esirgemeyen üniversitemize ve aynı zamanda fakültemize, Spor Bilimleri Fakültemize, başta dekanımız Bahadır Hocam olmak üzere onun nezdinde tüm ekibine bize vermiş oldukları destekler ve bu 3 günlük organizasyonlar için hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum kendilerini. Özellikle fakültemizin ilgili bölümlerinde eğitim gören yarının mezunları, belki birlikte çalışmak nasip olacak onlarla, meslektaşlarımız olarak bakıyoruz. Gerek staj programlarında, gerekse yapılan il içi faaliyetlerde üniversitemizde okuyan, fakültemizde okuyan öğrencilerimizle işbirliği yapmaktan Gençlik Spor İl Müdürlüğü adına mutluluk duyuyoruz. Tabii okuyan bu öğrencilerimizin bu tip uygulamalı organizasyonlarda bizzat işin içerisinde gönüllü olarak yer alması kendilerinin gelecekteki kariyer alanları içinde büyük bir uygulama birliği ve kolaylık sağlayacaktır.